Diyarbakır'ın Lice ilçesinde bir kişinin öldüğü, ikisi ağır 9 kişinin yaralandığı olaylarla ilgili İçişleri Bakanlığı ve Savcılık devrede. Bakanlık 2 mülkiye müfettişi ile 2 jandarma müfettişi görevlendirdi. Soruşturmayı Diyarbakır Cumhuriyet Savcılığı yürütüyor. Karakol çevresinde yaklaşık 200 boş kovan bulundu. Öncelikle 18 yaşındaki Medeni Yıldırım'ın ölümüne neden olan kurşunun nereden ateşlendiği araştırılıyor. Bazı askerlerin ifadesi alınıyor. Hayatını kaybeden Medeni Yıldırım ise Diyarbakır merkezdeki Yeniköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. 18 yaşındaki gencin 1994'te faili meçhule kurban giden 3 iş adamından Adnan Yıldırım'ın yeğeni olduğu belirtiliyor. Lice'de olaylardan sonra sivil giyimli bir uzman çavuş kaçırıldı. Yakacık yol ayrımını trafiğe kapatan yüzü poşulu kişilerin durdurdukları otomobildeki Diyarbakır Jandarma Komutanlığı'nda görevli uzman çavuşu kırsal alana götürdükleri, aracını da ateşe verdikleri belirtiliyor. Lice'deki olaylarla ilgili siyasilerden de peş peşe açıklamalar geldi. Bir televizyon kanalına konuşan BDP eş başkanı Selahattin Demirtaş, olayın sorumlularının ortaya çıkarılmasını ve yargılanmasını istedi.
BDP olarak AKP ile görüşmedik, hükümetle görüştük. İki parti arasında bir görüşme.
Karakol yerine bölgeye yatırım yapılması gerektiğini söyledi. Demirtaş, provokasyonlara karşı da sağduyu çağrısı yaptı. BDP Diyarbakır Milletvekili Altan Tansa, karakol protestosu ve benzeri eylemlerin sürece katkı sağlamayacağını söyledi.
Yani sürece katkı sağlayacak eylemler, protestolar, bunların tamamı o siyasi, fikri ve demokratik çerçevenin içinde kalmalı.
Habertürk Televizyonu Söz Sende programına telefonla bağlanan AK Parti Sözcüsü Hüseyin Çelik ise bölgeye yeni karakol yapılmadığını, eski olan 15 karakolun yenilendiğini söyledi. Bunlardan birinin de Yakacık Karakolu olduğunu ifade etti.
Bunların hiçbirisi bir yeni karakol değil.